XTB'den iyi günler. Evet, dolar hareketine baktığımızda dolar TL'de özellikle son birkaç gündür devam eden o güçlü hareketin özellikle dünkü raporumuzda ve video çalışmamızda sizlerle paylaşmış olduğumuz 2.10'un geçilmesiyle birlikte ilk adımda 2.14 ve 2.17, 2.16 bölgesine doğru bir hareket ihtimalinden bahsetmiştik. Onun gerçekleştiğini görüyoruz. Şu son durumda da baktığımızda tekrar 2.17.70 görüldükten sonra aşağıda özellikle bugün için 2.15.80 seviyesi önemli bir destek olarak izlenebilir. Belki bunun altında da bir gerileme söz konusu olacaktır ama aşağıda 2.14'ler üzerinde kaldığı müddetçe yukarıda 2.18 üzerini denemek isteyen bir hareket görebiliriz. Ama genel yapıya baktığımızda zaten son 3 aylık bantta oluşan 2.08, 1.90, 3.50 bandının yukarı kırılması 2.20'ye kadar bir hareketi zaten gündeme getirmişti. Bu manada izlemeye devam ediyoruz. Herkese iyi günler.